Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz.
Korkmuş o.
Evet, diğer videoyla aynı eşarp, aynı kıyafetler çünkü devamını çekiyorum arkadaşlar. Şimdi annemle küçük küçük bir işimiz var. Onun için yola çıktım, gidiyorum. Çöplerimi aldım. Bir de Yusuf Selim'le bugün Penny'e uğrayacağız. Aşure günü malum. Eve küçük ufak tefek ıvır zıvırlar almak çok güzel. Onun için dedik Penny'e gideceğim. Evde de bir sürü geri verilmesi gereken şişelerim vardı. Onları toparladım şimdi. Bir de kağıt çöpümü de atayım. Ondan sonra yola çıkalım. Önce annemle buluşalım. Oradan sonra da eczaneye gitmem gerekiyor ilaçlarımı almak için. Daha sonra da işte bakacağız. Çocuklar gelene kadar yani böyle biraz koşuşturma olacak. Ondan sonra bakalım inşallah çocuklarla da eve geleceğiz. Bakın size anacığımı gösterecektim, unuttum arkadaşlar. Şimdi Yusuf Selim'i almaya geldim. Annemle işlerimizi hallettik. O akşam çünkü işe gidecek. Şimdi Yusuf Selim'in yanına geldim ben. Yemek yiyorlarmış daha, şimdi bekliyorum birazcık. Bu arada aşçımız konser veriyor, onu dinliyorum biraz da. En iyi şarkıcılar ya inşaatlarda ya mutfakta. Günaydın arkadaşlar. Yeni bir güne daha hoş geldiniz. Dün biz çok erfolgreich, yani bayağı güzel bir gün geçirdik. Çocuklarla valizleri hazırladık. İnanın ben hangi odaya gittiysem peşimden geldiler. Artık en sonunda baş edemedim. Dedim ki yürüyün, oturma odasına gidiyoruz. Oturma odasında hep beraber dökelim, hep beraber yapalım çantaları dedik. Yani valizlerimizi doldurduk. Şimdi bunların daha içlerinde boş yerler var ama en azından şimdi izin için ayırdığımız kıyafetleri koydum içerisine. Şöyle küçük bir tane daha valiz yaptım. Bu valizin içerisine sonradan yolda giyeceğimiz eşyaları koyacağım arkadaşlar. Tam onun için süper bir valiz olduğuna karar verdim. Şimdilik içinde başka bir şeyler var ama yani onu boşaltacağım. Burada bir valizimiz daha var. Bu valizimiz eski. Hatta kayınvalidemler gelirken getirmişlerdi. Ondan sonra da yükleri fazla olmadığı için valiz burada kaldı. Onu da şimdilik işte böyle Mehmet Ali yukarıya çıkarttı ki elimize geçeni içine koyalım diye. Bir valizimiz var, o annemlerde, onu getireceğim. Yani o biraz daha bunun ebatlarında galiba olması lazım. Arabaya da sığıyor. Artık öyle olunca annemlerden onu getireceğim. Bunun yırtığı da olması lazım galiba. Yani işimiz bittikten sonra bu çöpe gidecek. Şimdi ıvır zıvırları üzerine koydum. Mesela yolda giderken altımıza sermek için böyle bir piknik örtüsü vardı. O içerisinde. Ondan sonra yemeklerimizi içine koyacağımız çantamız içerisinde şu. Yani öyle ıvır zıvırlar bunun içerisinde. Daha onları ayarlayamadım. Yani elimize geçeni dolapların içine böyle koyuyorum güzel bir şekilde ama yani dolapların da boşalması lazım ki içlerini temizleyebileyim. O yüzden dedim bu valiz işlerine hemen geçelim. Daha biraz vaktimiz var ama yine de ne kadar erken o kadar iyi. Hava da bayağı bunaltıcıydı dün öyle olunca.
Yani benim duvarları silme olayı pek olmadı. O yüzden dedik bu işlerle meşgul olalım. Yani valizlerimizi böyle hazırlamaya başladık. Sonra bir de böyle bir sepet yaptım. Bu sepetin içerisinde de yolda giyeceğimiz eşyalar var. Onları da daha ayarlamam lazım. Yani yolda giderken ne olur ne olmaz yedek bir sürü kıyafete ihtiyacımız olacak. Çocuklara hele de. Yani dedik yolda bir yerde falan kalacak olursak bütün valizleri çıkartmaktansa sadece şöyle bir el bavulumuzu alır çıkarız. Şunu yanıma alacağım arkadaşlar. Bunun içerisinde de çocukların yolda acil lazım olabilecek, hani elimizin altında olsun dediğimiz ıslak mendil, ondan sonra ilaç, başka yolda dezenfektan, öyle şeyleri de bunun içine koyacağız. Hemen elimizin altında olsun diye. Yani bunları şimdi böyle ayarladım. İnşallah devamını da bugün halletmek istiyorum. Şimdi saat okul saatini geçti birazcık. Yusuf Selimgil'in kreşinde yine böyle bir bulaşıcı hastalık çıkmış. Onun için bu hafta Yusuf Selim evde, zaten Cuma'da gitmeyecekti. Öyle olunca dedik bari şu iki günde gitmesin. Çünkü Yusuf Selimgil'in katında çıkmış hastalık iki çocukta. Öyle olunca risk biraz daha artıyor tabii ki. Onu bu hafta göndermeyeceğiz. Hifa'nın bugün termini, randevusu var. Oraya gideceğiz şimdi Hifa ile hazırlandık. Çıkacağız. Ondan sonra gelince de Hifa'yı geri okula bırakacağım. Öyle anlaştık öğretmeniyle. Yani hadi bakalım şimdi bir hemen evden çıkalım. Ondan sonra bakalım daha neler yapacağız bugün. Evet, doktordan çıktık arkadaşlar. <laughs> Hifa aşısını da oldu. Hiç bu kadar korkması gerekmediğini de anladı yani. Sürekli yağmur yağıyor, görüyorsunuz değil mi? Arabayı yıkamaya değmiyor. Şimdi Hifa'yı okula götüreceğim. Arkadaşlar çıktık şimdi doktordan. Yusuf Selim evde babasıyla beraber Hifa'yı okula bırakacağım. Ondan sonra eczaneye gider. Dünkü almam gereken ilaçları da unutmuştum biliyorsunuz. Eczaneye gider. Eczaneden ilaçlarımızı da alır ve eve geçerim artık. Şimdi hemen bir Hifa kuşu okula yetiştirelim. Bir ikinci ders gitti. Pause kaçtaydı Hifa? Pause'ya yetiş bari.
Evet.
Damit du frühstücken kannst. İstersen hatta şimdi bile Frühstück yapabilirsin.
Yok, gerek yok. Ben aç değilim.
Gerçi 15 dakikaya yetiştiririm seni okula.
Evet. Ben zaten aç değilim.
İyi o zaman.
Tokum ben.
Hadi bakalım. Gidelim. Arkadaşlar böyle ara ara kontrolleri oluyor çocukların. Senede bir kere, senede bir kere. Onun böyle bir zamanı oluyor. O zaman da gelip kontrollerini yaptırıyorsunuz. Boyunu ölçüyor, kilosunu. Ondan sonra okul gidişatını soruyor. Yani siz de en azından çocuğunuzun durumunu biliyorsunuz.
Bu arada şeyi fark ettim. Ben önceden bu kadar direksiyon yüzümü kapatmıyordu. Mehmet Ali koltuğu yukarıya kaldırmış. Yok, aşağı indirmiş. Yani ben de aşağıda oturuyorum. Diyorum Allah Allah, ben yolu normalde çok normal görüyordum. Niye görmüyorum? Meğersem sağ olsun <laughs> Mehmet Ali arabanın koltuk şeyini ayarlamış. Kendine göre ayarlamış yani. Benim de adetim değildir. Arada sırada arabaya biniyor ayda yılda bir. Arabanın aynasını değiştirir, orayı değiştirir. Ben de hiç fark etmiyorum. De geçen gün videonun editini yaparken Allah Allah dedim, bu böyle olmuyordu. Niye böyle olmuş? Şimdi.
Gerçekten ben neden bu kadar çok stres yapıyorum acaba?
Ah ben bir bilsem, ben sana dedim aslında hiç stres yapmaya gerek yok. Küçücük bir iğne diye.
Ben bir
Zaten doktor gördü, ben oraya not geçtim. İğneden korkuyor diye. Doktor hemen gördü, onun için iğneyi arka tarafa koydu. Görüp de sen panik olma diye.
Hı.
Ama bir dahaki seferler için artık akıllandın inşallah. Yani gerek yok korkmaya.
Evet. Zaten bir dahaki yaşım 11 yaşında. Yani 10 yaşında.
Bir dahaki sene dedi ya doktor.
Evet, 10 yaşında ve 11 yaşında bir tane var.
Aynen. Aynen. 10 yaşının sonlarına doğru bir aşı, sonra 11 yaşında tekrar.
Evet. Orada da artık korkmam.
Bugünkü de arkadaşlar kene aşısıydı. Şimdi yola gideceğiz. Bizi burada da yani sulu bir yerde ve biraz daha ormanın, ağaçların çok olduğu bir yerde oturduğumuz için bizim burada da doktorlar tavsiye ediyorlar yani mutlaka yaptırın diye. Şimdi bir dahaki kene aşısı 5 sene sonraymış, 2029'a. İnşallah unutmayız onu.
29 mu?
Ja, 2029.
Oha.
Wie alt bist du dann?
Bir düşüneyim.
Evet, okula geldik.
O das nicht in ihrem Zimmer. Oh, evet, Pause değil.
Hadi bakalım. Zile basman lazım galiba. Bak bakayım kapı açık mı? Değil. Zile basalım. Grundschule, genau. Gel.
Mittagsbetreuung.
Evet, Hifa kuşu okula gönderdim. Şimdi eczaneye gidiyorum arkadaşlar. Arabamı buraya park ettim. Şimdi daha arabayla oraya gitmeye gerek yok. Hemen şu aradan geçer giderim. Eczane işimi de halledeyim bari. Dün benim ilaçlar, bugün çocukların ilaçları. Bugün de hava bayağı güzel biliyor musunuz? Serin, esiyor. Mehmet Ali aradı ne yaptınız diye. <laughs> Sanırım Yusuf Selim artık durmuyor. Ben de telefonun sesinin açık olduğunu bilemedim. Hifa'yı bıraktım geliyorum diyorum. Yani Hifa'yı bırakmaya gidiyorum diyorum. Yusuf Selim arkadan of of diyor. Çocuğum bir of çekti, karşıki dağdan duyuldu. Şimdi hemen bir eczaneye gideyim ben. Ay kreş. Bu kreşlerdeki bu ağlayan çocuklara içim gidiyor. Kim susturacak, kim teselli edecek o çocukları ya? Allah'ım yarabbim. Evet, çantamın içi minik bir eczaneye dönüştü arkadaşlar. İzin için çocuklara ilaç yazdırdım çünkü. Ateş düşürücüsü, o su bu su, dünkü benim ilaçlar. Benim serumu ısmarlamaları gerekiyormuş. Ama geri bütün ilaçlarımı çok şükür aldım. En azından çocuklarınki de aradan çıkmış oldu. Yoksa doktora gidecektim, çocuklarsız yazdıracaktım. Bir ton iş. İkisini bir anda hallettik böylece yani.
Arkadaşlar çocuklar eve geldiler şimdi. Hifa birazdan öğleden sonra dersine gidecek. Çamaşırımı çalıştırdım. Şimdi hemen kendime de şöyle bir sirkeli su yaptım. Çok az bir şey de yani Essigreiniger koydum arkadaşlar. Sirke derken beyaz sirke değil. Duvarlarımı sileceğim şimdi. Mopumu da hazırladım. Bu böyle yapışan bir mop. Onun için bunu tercih ettim. Daha kolay oluyor bununla silmesi. Şimdi hemen İlbeis bezimle, mopumla duvarlarıma girişeceğim. Yani bugün bu işi bitirmek <laughs> istiyorum. Havada serinken dedim bunu hiç kaçırmayayım bu fırsatı. Hemen şu duvarları da bir sileyim.
Evet arkadaşlar, mutfağa geldim şimdi. Yemek masamı falan hepsini kenara çektim. Hatta orayı da şöyle göstereyim size. Şöyle orayı da kaldırdım. Şimdi hemen buranın da duvarını sileceğim. Ara holüm bitti tamamen. Ondan sonra da Yusuf Selim'in odası bitti. Oturma odası kaldı. Hifa'nın odası ve yatak odası kaldı. Yani hemen oraları da sileyim. Ondan sonra da bitirelim bugünkü işimizi.
Evet arkadaşlar, ara holler, ondan sonra mutfak, banyolar tamamı bitti çok şükür. Şöyle buraları da hep kapattım. Şimdi buranın duvarı da kurudu. Zaten burayı da hemen tekrar bir daha bir eski haline getireyim. Ondan sonra buradaki duvarlar, misafir tuvaletimizin içerisi, yani her yeri gerçekten pırıl pırıl oldu duvarlar. Yoruldum ama çok çok değdi. O kadar içime sindi, anlatamam size. Bu arada hemen onu da göstereyim. Bu bizim derz aralarımız arkadaşlar. Çok çabuk kararıyor. İçine her türlü toz, silerkene her şey birikiyor. Onun için haftada bir de bu derz aralarını mutlaka ya diş fırçasıyla ya süngerle sürtüyorum. Şu anda da sürttüm, kuruma aşamasında. Onun için zaten fazla içerilere gidemiyorum. Kusuruma bakmayın, çok kıpırdayamıyorum. Hemen ayağımın altına ayak havlusunu aldım, girdim. Yani buraları da bitirmiş oldum yani. O kadar içim rahat etti ki anlatamam size. Duvarlar, her yer mislendi, yerler. Yani işte böyle arada sırada da duvarları yaptığım zaman inanın içim o kadar çok rahat ediyor ki şu an evin içine o kadar güzel bir sirke kokusu vurdu. Size anlatamam. Ama bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler.